Açmıyor başkomiserim. Özel harekat mı çağırsak? Bu çocuğun konuşacağı yok.
Abi şimdiye kadar üç kişiye saldırmış. Yani ne yapacağı belli olmayan intikam peşinde bir adam.
Konuşmak da istemiyor. Kontrolünü tamamen kaybetmiş.
Nihat bak. Her türlü anlaşmaya hazırız. Yeter ki bizimle konuş.
Rıza Baba geldi.
Müdürüm?
Dayanamadın geldin değil mi baba?
Nihat. Ben Rıza Soylu. Emniyet müdürüyüm. Ve emin ol, derdin neyse çare olabilecek tek kişiyim. Biliyorum korkuyorsun. Güvenmiyorsun bize. Bak, şimdi silahı bırakıp yanına geleceğim. Konuşup anlaşacağız, tamam mı?
Baba. Emin misin? Seni de tutmasın bu adam.
Şimdilik sende kalsın. Birkaç güne bırakacağım zaten.
Müdürüm yapmayın.
Rıza baba.
Müdürüm, müdürüm.
Baba birimiz gelsin bari senle.
Müdürüm.
Dikkat edin müdürüm.
Baba çok tehlikeli. Dinlemiyor. Ne oldu bu adama anlamadım ki ben. Hemen koruyun.
İyi dinleyin beni. Pencerenin yanında bir divan var. Girişte salon kapısının karşısında ayna var. Baskın sırasında dikkat edin, aynadan sizi görebilir.
Hemen giriyor muyuz baba?
Nihat gazetecileri istedi. Tatlıcının gelip burada her şeyi itiraf etmesini istiyor.
Baba, adam delik deşik olmuştu. Durum iyi ama yataktan bile zor kalkıyor.
Cevdet için içeriye bizden biri gazeteci kılığında girecek. Röportaj sırasında oyalayacak. Arka odadan da diğerleri girecek. Orada demir parmaklık yok. Pencereler eski zaten. Kolay açılır, tamam mı?
Tamam baba.
Anlaşılmayan bir şey var mı?
Yok baba, dediğin gibi yaparız.
Tamam, hadi kolay gelsin. Cemal ver.
Buyur baba.
Sağ ol.
Hadi bakalım.
Abi, neydi bu şimdi?
Son görevini yapmaya gelmiş sanki. Neyse, biz işimize bakalım. Herkes hazırlığını yapsın.
Ben Tuğba'yı arıyorum.
Diğer habercileri de çağırın.
Nihat, istediklerini yapıyoruz. Sadece sakin ol, bekle. Hareket var mı Arda?
Yok başkomiserim. Hayatta açmaz bu adam perdeleri.
Baskın bitene kadar bekliyorsun.
Anlaşıldı.
Sayın seyirciler, bir polisin rehin alındığını öğrendik.
Beklemedeyiz, anlaşıldı.
Zanlının şimdiye kadar bir kişiyi öldürdüğü ve bir kişiyi yaraladığı, evde de bir kişinin daha yaralı olduğu gelen haberler arasında. Asayiş Büro ekibi rehine kurtarma operasyonu için hazırlıklarına devam ediyor.
Güzel, tam gazeteci gibi olmuşsun.
Girdiğin gibi oyalamaya çalış Ezgi. Sorular sor, dikkat dağıt.
Tamam abi.
Hakan, Emre, siz de içeri giriyorsunuz.
Hı hı. Tamam başkomiserim.
Birbirinizin adımlarını duymayacak kadar sessiz olun. Özellikle sen Emre. Sakin, konsantre, tamam?
Baş üstüne başkomiserim.
Hadi, hadi, hadi hemen başlıyorsunuz. Nihat, Burhan hastaneden getiriliyor. Şimdi senin yanına bir gazeteci gönderiyorum. Cevdet'in itiraflarını kayda alacak.
Sakin. Silahım yok. Kameram var. Gazeteciyim.
En ufak bir şüpheli hareketini görürsem mermiyi kafana yersin.
İşimi yapmaya geldim. Macera aramaya değil. Yaralı galiba. Konuşabilecek mi?
Konuşur konuşur. Acıyla kendine gelir şimdi.
Tamam, bir daha yapma. Kayda girdim. Anlatabilirsiniz.
Adem Çalhan'ı ben ihbar ettim. Esas suçlu benim. Oldu mu?
Beni çekme. Anlat lan. Anlat, her şeyi anlat.
O depo aslında Burhan ve Hilmi'nin yeriydi. Onlar istedi Adem'i ihbar etmemi.
Sancar'ı da anlat.
Burhan ve Hilmi uyuşturucuları ondan çaldı. Ama Sancar'ın ilk hedefi Adem oldu. Hapishanede öldürttü onu.
Başka bilinmesini istediğim bir şey var mı?
Her şeyi anlattım.
Hiçbir şey anlatmadın lan. Babam gittikten sonra uyuyamadığım geceleri de anlat. Yolumu kaybettim lan ben. Her şeyimi kaybettim. Annem kaç gündür ağlıyor kadın, biliyor musun? Paraymış. Ne parası ya? Ben babamı istiyorum. Babamı.
Kal orada kal. Aslan. Başkomiserim, operasyon başarılı. Hemen sedyeye gönderin, hemen.
Aferin çocuklar, aferin size. Aferin, hemen gönderiyorum.
İyisin değil mi?
İyiyim.